İçimizi yakan Maraş depreminden sonra öğrencilerimiz ve okulumuzdaki Ar Ge ekibimizle hızlı bir koordinasyon gerçekleştirdik. Burada öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımız tamamen karşılıksız olarak gönüllülük esası ve yedi yirmi dört, yani yirmi dört saat vardiya esaslı çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki oradaki sobalara şu anda çok acil ihtiyaç var. Çadırların içi çok soğuk ve günlük üretim kapasitesini elliden yetmişe, yetmişten yüze çıkarıp işte bir hafta içinde altı yüzü bini tamamlayıp bir an önce göndermek istiyoruz.
Olayın ilk olduğunu öğrendiğimiz andan itibaren Konya Mesleki Eğitim olarak elimizden gelen her türlü çalışmada yer almak için gayret gösterdik.
Şöyle bir süreç izledik. Biz yirmi beş kişilik bir ekibiz şu anda öğrencilerimizle beraber ve öğretmen arkadaşlarımızla beraber. Burada üç vardiya şeklinde çalışıyoruz. Yani gece de burada üretim var. Bu şekilde çalışarak günlük yüz tane üretim kapasitesine ulaştık.
Ee, tabii ülkemizde meydana gelen depremlerden dolayı hepimiz çok üzgünüz. Bunun için biz de arkadaşlarımızla beraber okulda soba yapmaya karar verdik.